Evet, şimdi yeni oyun alanımıza geldik çocuklar. Biletlerimizi vereceğiz ve içeriye giriş yapacağız.
Zindan Safari.
Bugün yine çok heyecanlı bir zindan safari macerası bizi bekliyor çocuklar.
Zindan Safari korku treni. Korku treni.
Korku tüneli mi varmış burada? Çok merak ediyorum. Zaten içerisinin karanlık olduğundan anlaşılıyor. Oo, ışıklar falan yanıyor. Baksanıza. Biletlerimizi hemen gösterelim ve girelim içeriye.
Ama abi ama beraber
Hazır mısın Fatih Selim?
Hadi hep beraber geçiyoruz.
Hep beraber giriyoruz. Yusuf giriş yaptı bile.
Hadi geç sen de.
Fatih Selim giriyor şimdi. Geçti. Sıra bende. Ben de geçiyorum. Evet arkadaşlar, bakın karanlık bir yere doğru gidiyoruz. Hiç ışık yok burada. Hadi ilerleyin bakalım. Karanlıklara doğru ilerliyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Işıklar yanmıyor. Işıkları yakmaya çalışıyorlar ama ışıklar yanmıyor çocuklar. Arkadaşlar burası çok karanlık. Nereye gidiyoruz biz? Merak ediyor musunuz siz de? Daha önce hiç gelmiş miydiniz buraya? Ben ilk defa geliyorum.
Burası korku tüneli.
Burası korku tüneli miymiş? Şurada zaten bakın bir tane Aa, yarasa var. Bakar mısınız? Şuna mı bineceğiz? Bir saniye bir bakacağım ben şimdi. Ha, tren gibi bir şey. Hep birlikte ona biniyoruz sanırım. Ne çıkacak karşımıza bir soralım. Ben korkarım, hemen öyle binemem. Bir ablaya soralım değil mi? Bindik arkadaşlar. Bakın şimdi karanlığa doğru ilerliyoruz. Bizi içeride neler karşılayacak? Aa, aa, işte bir tanesi bak geldi. Ha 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 diye geliyor. Merhaba merhaba. Biz senden hiç korkmuyoruz ki. Ay bu ne? Bu ne? Ha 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 yapıyor bize. Aa, şurada da bir şey var. Yusuf, bu ne böyle ya?
Vantilatör.
Aa, vantilatör yapmışlar. Kuru kafalardan vantilatör. Yılan falan da var.
Yılan ağzını açmış.
Ay şurada da bir ejderha var galiba. Şimdi bunun ışığı yanacak.
Yok, yarasa.
Yarasa. Aa, beni korkutmaya çalışıyor ama korkmuyorum senden. Hiç korkmuyorum. Şimdi ne geliyor? Bakalım. Ah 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 ah. Görüyor musunuz? <laughs> Yusuf ışığı açmayın diyor.
Açmayın.
Açma eniştesi, ışığı açma. Kapat ışığı. Şimdi karanlıklardan ilerliyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bak şuradan gözler bize bakıyor. Ay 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 ne oluyor?
Wow.
Burada ne var? Burada da bir şeyler var.
Tablolar var.
Ne göreceğiz? Aa! <laughs> İmdat! <laughs> Korktuk.
Korktu Yusuf.
<laughs> Yusuf korktun mu? Bir tane daha korkutacaklar bence bizi şimdi.
Bak bu tablolarda bir şey var.
Bak şimdi tablolardan bir şey çıkacak bence. Aa! <laughs> Ay imdat! Sen ne yaptığını zannediyorsun bize?
Hava üfledi bize.
Burada ne?
Girmeyelim.
Girmiyor girmiyor merak etme. Ay bu ne?
Timsah.
<laughs> Aa, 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 aa.
Timsah çıktı.
Ay hiç de korkmadım. Burada. Aa imdat! İmdat!
Aha, oradan içinden bir şey çıkıyor.
<laughs> Şurada ne var ya?
Bak bak.
Bunlar ne böyle?
<laughs> Arkadaşlar ya. Korku tüneli hiç korkunç değilmiş biliyor musunuz? Bakın şimdi ne geldi?
Aha, adamın kafasına sokuyorlar.
Kuru kafa. Aa, aa, şuraya bak. Şimdi bir tane iskelet göreceksiniz. İskelete bakın. Aa, iskelet dans ediyor galiba.
Kuru kafa.
<laughs> Geçerken beni de alın diyor. Aa, kazanın içine adamı sokuyorlar.
Adamı kazana sokuyorlar.
<laughs> Aa, ne yapıyorsun ya? Yapma böyle şeyler. İmdat, imdat, yapma. Korkutma. Bu ne ya? Aa,
Gölge oyunu.
gölge oyunu yapmışlar. Burada da bak, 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 bak. Bu ne yapıyor?
Aa, yılan sarmış adamı.
Yılanlar mı? Korkutmaya çalıştı bizi ama hiç korkmadık biz.
Aa, yengeç.
Ah, yengeç var.
Aa, yengeç yengeç, örümcek, örümcek.
Örümcek geliyor.
Ağlarını atmış bize. Bir tane burada var.
Evet. Ay bu ne? Gözlerine bak. <laughs> Sadece gözleri. Bu bir böcek, kocaman böcek.
Örümcek.
Fatih Selim, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Korktun mu? Hiç korkmadım. Ah, ah, ah. Bu ne yapıyor ya? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Hey, hey, hu hu, komşu komşu. <laughs> Şimdi de bu çıktı karşımıza.
Kızılderili.
Arkadaşlar Kızılderiliymiş bu.
Kafatası avcıları bunlar.
Evet. Işık, enişten bize ışık yapsın. Bence daha güzel oluyor çocuklar. Göremiyoruz yoksa. Evet. Ne, ne, ne oluyor?
Müzik yapıyorlar.
<laughs> Şurada da bir şey var.
Aa, aslan mı bu?
Oo. Bu ne? Kurt gibi canavar, canavar.
Kapı var.
Kapı açılacak çocuklar, şimdi dikkat edin. Bence bu kapıyı açacaklar. Aa, açmadılar. Hadi aç kapıyı. Aa, aa, zombiler geliyor.
Aha. Zombiler geliyor.
<laughs> Zombiler geliyor. <laughs> Ay zombiler kapıyı zorluyor.
Zombiler.
Fatih Selim.
Fatih Selim, zombiler seni alacak Fatih Selim. Koruyun kendinizi.
<laughs>
Yusuf alıyorlar.
Zombiler geliyor.
Yusuf bacaklarından tuttular seni.
<laughs> İmdat. <laughs> Kaçtı zombiler. Kapıda çünkü zincir var.
Evet.
Zombiler gelemiyor. Kapıyı açamıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi nereye doğru gidiyoruz bakalım. Şurada da bir şey var. Tut bakalım. Işık eniştesi. Bunlar ah kusuyor.
Aa, çeşme var. Musluk.
Kusuyor kusuyor. Ne çeşmesi. <laughs> Şimdi ah kafalar kafalar.
Dönen kafalar.
Evet. Işık çok iyi oldu.
Burada ne var?
Ay bu ne?
Aha.
Bu ne? Bu ne?
Ejderha.
Ejderha. <laughs> Hayatımda ilk defa bir korku tüneline girdim ama hiç korkmadım çocuklar.
<laughs>
Ve tünelimizin sonuna geldik.
Macera yeni başlıyormuş ama daha dur.
Bitti.
Arkadaşlar tünelimiz sona erdi. İnme zamanı geldi. Bakın tünelimizin sonuna geldi. Korktunuz mu çocuklar? Yusuf'la Fatih Selim bana bir bakabilir mi? Korktunuz mu? Tekrar soralım bakalım, korkmuşlar mı?
Korkmadık.
Korkmadınız mı?
Hiç.
Bitti. O zaman sizi alkışlıyorum. Çocuklar hiç korkmadılar.
Tebrik ediyorum sizi.
Korku tünelini başarıyla tamamladık.
Peki biz olmasaydık korkar mıydınız?
Zaten masal gibiydi.
Çok korkardınız değil mi?
Korkardınız değil mi? Anneyle babayla korkmadılar. Herkese sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Bay bay yapalım mı?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay. Görüşmek üzere.